Merhaba Minecraft izleyenler, bugün sizlere Minecraft'ta kapı yapımını göstereceğim arkadaşlar. İlk kapı yapımımız için arkadaşlar ee, böyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kapı oldu. Her türlü tahtadan olabilir. Bu fark etmez. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Şöyle fark etmez. Herkes istediğini yapabilir bunda. Sonra diyorum, örneğin ben böyle bir kapı yapmıştım. Size daha iyi tanıtmak için. Bak. Hop, hop, hop. Gördüğünüz gibi hop içeri giriyorsunuz, hop kapatıyorsunuz, burada kalıyorsunuz. Arkadaşlar bu video bu kadar. Diğer tanıtıcı videolarımızda ve öğretici videolarımızda siz diğer olmanız benim için güzel bir duygudur arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.